Günümüz ilişkileri neden bu kadar kısa sürüyor? Onu sormak istiyorum.
Ya şimdi diyeceksin ki Eda hep aynı şeyi söylüyorsun ama gerçekten insanların artık arayışları değişti. Çünkü erişilebilirlik de çok fazla yani. O kadar büyük bir dünya var ki o telefonlarımızın içinde.
Aa, o kız değil, bu kız, o değil, şu, o erkek değil, bu erkek olsun.
Mesela bakıyor bir erkek mantığıyla öf, şu kızın göğüsleri çok iyiymiş. Adam ona kapılıyor gidiyor. Sonra iki gün onunla üçüncü günü başka bir kız görüyor. Of kızın dudakları gözleri çok iyi. Adam bu sefer ona kapılıyor. Erişebilirlik, seçenek çoğaldıkça insanlar çok pardon, insanlar doyumsuzluğa doğru gidiyor. Yani doyumsuzluk da nedir? Artık erişilebilirlik arttıkça arttıkça bazı şeylerden yetinememeyi öğreniyorsun. İşte o yüzden eskiden ilişkiler daha sağlıklı ve uzun sürüyormuş. Örnek veriyorum, eskiden biri ayrıldığında günlerce üzülürmüş. Hatta aşkından deliren insanlar var. Bunların hikayelerini gördük.
Şu an üzülmeye fırsat yok.
Üzülmene fırsat yok.
Çünkü hemen keşfette başka bir güzel, keşfette hemen başka bir yakışıklı.
Ayrılıyorsun, çat hemen biri yazıyor. Başka bir yakışıklı. Evet, kadınlar bizler için de öyle. Kadınlar mesela ayrılık acısını kolay atlatamıyordu. Ben biliyorum ki biri için yani aylarca hatta yıllarca ağladığımı, evde böyle ağlıyordum, gündüz hiçbir şey yapmış gibi çıkıyordum. Ama şu an bakıyorum seçenek çok.
Çok evet.
Evet. Ve şöyle bir şey var, artık erkekler de yeni erişkinler yaşa kadınlarda takılmıyor. Yani diyorsun ki mesela ben şu yaştayım ama senden 7-8 yaş küçük bir adam gelip sana 10 yaş küçük bir adam gelip yazabiliyor. Bunlar erkeklerde de aynı şekilde ama. Yani çok çok küçük kadınlar onlara yazdığında cevap veriyorlar. O yüzden kesinlikle üzülmeye fırsat kalmadan yeni birini bulduğun için ilişkiler artık kolay tüketilebilir, hazır gıda gibi oldu. Nasıl paketi açıyoruz, yiyoruz.
Aa, güzel.
Aynı şekilde yedim bütün paketi çöpe attım. Bu kadar.
Çok güzel bir benzetme oldu. Çok hoşuma gitti.